Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat.
Ben Sıla.
Ben Melih.
Yine bir like alan kazanırla sizlerleyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu formatta sizin beğenileriniz, like'larınız birincileri belirliyor arkadaşlar. Geçen haftanın birincisi Melihler. İlk önce bir tebrik edelim Melih'ciğim sizi.
Ama Melih.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bravo.
Ekip arkadaşım Hasan ve ben sizlerin sayesinde, izleyicilerim sayesinde en çok beğenen takım olduğu için biz kazandık. Ama sizin ekipleriniz bence çok güzeldi. Sizi ben tebrik etmek istiyorum. Ve
Sağ ol kardeşim.
Teşekkürler.
bizi likelayan herkese çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Evet arkadaşlar, bu hafta kapışmamızın ismi de Mediacraft Survivor kapışması. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyoruz gerçekten. Bu sefer bireysel performanslar sunacağız. Performanslardan sonra zaten butonları göreceksiniz. Kimin kazanmasını istiyorsanız o butona tıklayın ve çıkan videoyu likelayın. Böylece kimin kazanacağını siz belirleyeceksiniz. Mobilden bağlı arkadaşlar da aşağıda zaten açıklama bölümünde linkleri bulabilirler. Onlar da oradan tıklayacaklar. O zaman başlasın Mediacraft Survivor.
Başlasın.
Herkese merhaba Survivor çok güzel, yıldızlar yakamozların altında oyunlar oynuyoruz. Gönüllüler bir tarafta, ünlüler bir tarafta ama ben gönüllülerin şampiyonuyum. Beni tekemeyen anten taksın yoksa uydu taksın. Bu da bana çok uydu. <laughs> Hastasıyız dede. Arkadaşlarımla 3 kişi kaldık burada. Gerçi aslında görüşeceğimiz, beraber olacağımız insanlar hiçbiri değil. Bana yakışacak insanlar değil. Ama yine de onlara bir şarkı yazdım ben. Barakadan çıkmıyor, kokonat yemiyorsun. Seni görmem imkansız, imkansız. <laughs> Keke! Adada çok garip şeyler oluyor ve sizin de bunları bilmeniz lazım. Sıla geldiğinden beri çok değişti. Zaten geldiğinde kafası biraz kırıktı. Şimdi tamamen gitti. Ara sıra kafasını kuma gömüyor deve kuşu gibi. 2 saat, 3 saat orada kalıyor. Çok garip bir insan ama yine de kendine şahsi bir duruşu var. Herkes iki yüzlü. Bu adada herkes iki yüzlü. Ama en çok iki yüzlü birisi var. O kişi ben uyuduğum zaman, tir tir titrediğim zaman üzerime yaprak örtmedi. Yengeçleri senin için soyacağım dedi, soymadı. Ben balıkları kılçıklarıyla yedim. Üzerime kumlar yapıştı. Bir kere gelse böyle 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 kumları üstüne atmadı. Hemen size gösteriyorum kim olduğunu. Vurur yüze ifadesi. Fırat seni eledim bir tanesi. <laughs>
Şimdi Survivor zaten bir yaşam tarzı aslında ve ben buraya gelmeden önce İstanbul'da da gayet böyle yaşayan bir insanım. Burada 5 aydır açıkçası çok fazla ilham aldım ben. Sabahları köpek balıklarıyla yüzüyorum ve bu olağanüstü bir şey aslında ama Bizimkiler geçen benim isim de taktığım İstanbul'a götüreceğim diyorum. Köpek balığım, benim şahsi köpek balığım, Slayer'ımı.
Slayer'ımı yediler ya, dayanamıyorum ben burada artık.
Hayvanlar yediler.
Köpüş balığımı yediler burada ama ya.
Tabii insanlar kameranın önünde aslan kesiliyorlar filan ama akşam kameralar kapandığında hepsi zırıl zırıl ağlıyor. Yok annemi özledim, yok
Annemi özledim ben ama ya.
Burada böyle aslında yaşam gayet güzel. Ben pirana avlarken piranalarla dans ettik böyle. Pirana laps diye kolumu ısırdı, burada izi kaldı. Ben mesela bugün şimdi eleme günü. Şimdi benden beklenen bir hareket yapmak istiyorum tabii ki. Kurt Cobain'in bir lafı var. Life is death. Hayat ölümdür. Ben her zamanki gibi benden bekleneni yapacağım ve kendi ismimi yazıyorum.
Vallahi arkadaşlar Survivor başlayalı tam 5 ay oldu. 5 aydır buradayız. Şartlar gerçekten zorlaştı. Ya 250 kiloydum. 108 kilo kaldım kurban olayım bir bak la. Ya bir de burada konuşacak adam kalmadı. Topu topu 3 kişiyiz. İkisi de kafayı yedi açlıktan herhalde yani. Biri geziyor ortada. Hastasıyız dedi. La kardeş deden hastaysa git bak. Senin Survivor'da ne işin var kurban olayım ya. Burada herkesi kesti. Kardeş yüz mü kaldı bizde la açlıktan? Kokonattan hayat mı kaldı kurban olayım yapmayın la. Diğeri de sen denizde yüzüyoruz. Bir siz. Gel kuçu kuçu, gel kuçu kuçu. La bir dedim ha dedim açlıktan bebeği iyice kafayı yemiş. Köpek balığını seviyor. Kardeş dedim ne yapıyorsun iyi misin? Isıracak ham edecek gideceksin dedim. O benim Slayer. Köpek balığı. La bir de evcilleştirmiş. Koca hayvanı evcilleştir. Slayer ne la kurban olayım. Cafer de bari ya. La kardeş millet insanla konuşur biz kamerayla konuşuyoruz. Kurban olayım ne yapacağımı şey. Ben köyümü özledim ya. Kuzu sevmeyi özledim kurban olayım. Beni köyümün yağmurlarında yıkayın la yıkayın la. Beni buradan al la. Buradan çocukluk arkadaşım Samet'e sesleniyorum. Kardeş kusura bakma düğününü kaçırdık gelemedik. Ama söz bu yarışmaya kazanayım 50 bin lirayı takacağım la sana. La benim için de çok zordu. Sen hiç kokonat ağacıyla misket oynadın mı la? Aldım ağacıma karşı hadi la bebe dedim. Ama tabii ki benim de aklımda bir isim var yani. Kardeş kurban olayım git dedene bak. Hastasıyız dede diye ortada yüzüyorsun kardeş. Git dedene bak la. İki çorba kaynat yani. Kusura bakma.
Arkadaşlar performanslarımızı gördünüz. Kimin kazanmasını istiyorsanız aşağıdaki butonlardan tıklayarak tıklayın ve çıkan videoyu likelayın.
Like.
Hastasıyız dedi.
Likelayın la. Lami kardeş like verin ya. Hadi la.
Slayer adına like istiyorum.
Evet. Şu an tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
Like like.
Bakalım ne olacak.